Merhaba arkadaşlar. Bugün şey bugün üç miniş daha tanışacağımı düşünüyorum. Bana şu bir üç miniş daha gelecek. O sebepten yani o sebepten biz bugün e, üç miniş daha tanıtacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugün e, akşam gibi ya da öğle gibi İnşallah minişliğim gelecek, sipariş, sipariş ettiğim. Ee, ablam şu an giyiniyor. Normalde bugün ablam çıkacaktı karşınıza. Bu arada arkadaşlar yayında miniş videosu çekmeyi düşünüyorum. Bu arada yaptığım ev pek güzel değil ama beğenirseniz sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorum yazın ve abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada, arada gardırop videomu gördünüz mü? <sighs> Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu soruyu bilenlere aferin. Aferin. Tamam mı? Ee, ben, benim sizce adım ne? Gerçek katalogda yazan adım. Yarın size adımı söyleyeceğim. Bilenlere aferin. Sürekli YouTube'a ben bakıyorum. O yüzden aferin. Görüşmek üzere. Hmm, hmm.